Birçok çiftçi çocuğu veya birçok çiftçinin en büyük dezavantajı at gözlükleriyle yaşıyorlar. Çünkü dededen babadan gelmiş olan bir geleneksel üretim metodu var ve sorgulanamaz bir şey onun kafasında. Bende bu yok. Ben sıfırdan geldiğim için benim için her şey merak konusu. Türkiye'de sürdürülebilir meslek olarak araştırırken yatırım amaçlı ben bu işi yaptım.
Evet.
Yani böyle inekçi olacağım diye girmedim. Hatta bunu da yatırımcı olarak yaptım ve çok safça yaptım. Yani ya dedim, ben dedim arada sırada gelirim işte mangal yapar gideriz falan. Çevremizdeki insanlar genelde benimle dalga geçerler. Yani aa işte çiftçi geldi, çiftçi gitti. E çünkü düşünsenize yani ben Bursa'ya gidiyorum, bir sürü sanayici arkadaşım var. E ben bok kokuyorum gittiğim zaman. Hayvan, hayvan boku kokuyorum. Ben ahırdan çıkıp gidiyorum oraya. Yani tam duş alıyorum falan ama bazen arada sırada yolda bir yerde denk geldikleri zaman hani alıyorlar kokuyu. Anlıyorum. Yani bu anlayamaz. Bunu bir şehirlinin anlamasını da beklemiyorum. Ben kızlarım ilk başta şey yapıyorlardı. Baba kokuyor falan. Kızım diyordum bu paranın kokusu diyordum. Köylümüzü çok küçümsedik. Üreticiyi küçümsedi Türkiye. Köylü. Ne demek köylü? Biz çiftçiyiz. Bir çiftçi köyde de yaşayabilir, şehirde de yaşayabilir. Ama biz çiftçiyiz, biz üreticiyiz ve bizim, ben gurur duyuyorum bir çiftçi olarak. Bir üretici olduğum için gurur duyuyorum. Çok değerli, çok zevkli, çok eğlenceli ve ulvi bir iş yaptığıma inanıyorum. İstanbul'daki hayat tarzı lüks bir sitede, lüks bir arabayla işe gitmek, işten gelmek. Ben İstanbul'da yaşanan hayatın ne kadar verimsiz, ne kadar boşa atılmış, sanki hayat bitmesi için hızlandırılmış bir geri sayıma geçmiş gibi bir hayat yaşandığını gördüm. Cıvıl cıvıl kuş sesleri var, hayvanlar var. Huzurun olması da dünyadaki en büyük lüks değil mi? Aslında